Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün bir duyuru videosu çekeceğim biliyorsunuz. Ee, bir yarım saat önce G T A videosu attım, daha gelmedi ama. Bu arada dur. E size köpeğimi de göstereyim bu videoda. Çok beklediğiniz köpeğim. Gel bakalım, gel. Biraz sabırlardan. Gel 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 gel. Dur. Sakin ol. Üstüme atlıyor şu an. Size gösteremiyorum. Bakın. Şşş. Telefon bak, gel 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 gel. Bakın. Bak. İşte bu. Nasıl ama? Neyse. Ben şimdi ben şimdi size duyuru videosu atacaktım zaten bugün. Ee, sakin Cortez. Bugün artık telefon oyunları e, gelmeyecek çünkü benim uygulamamı zaten iki, e, G T A videosu önceden öncesi atmıştım. <clears throat> Mobilim bozuldu. Yani çektiğim uygulama yok artık. Yani telefon gelmeyecek. Bugün de G T A videosu attım. Yani artık G T A videoları, P E S videoları. O şekilde Call of Duty'ye yeniden başlarız. Belki seri yaparız, bilmiyorum. Ee, Need for Speed yapacağım. O garanti yapacağım da çok olmaz. Haftada bir kere filan. Ee, bu da kardeşim. <laughs> İşte böyle. Ama sık en çok G T A videosu gelir. Yani haftada G T A videosu üç dört kere gelir. Yani beş gün bir hafta, dört gün en az gelir. Ama ama şey P E S videosu da üç gün. Call of Duty bir gün falan. Need for Speed ara sıra diyelim. Bayağı bir seriye başlayacağız. Aa, e, sen durun. Yorumlarda bunu yazarsanız sevinirim. P E S iki bin on dört mi gelsin? E, FIFA on beş mi?
Evin haline bak.
Şu an Kontes deliriyor. İşte. Görebiliyor musunuz? Şşş. Bak. Neyse. Evet işte dediğim gibi P E S iki bin on dört mi gelsin? FIFA iki bin on beş mi gelsin? Eee
Lastik patladı.
Ne yapayım? Yani böyle.
üç dakikalık video oldu. Biraz uzatayım mı ya? Çok kısa videolar geliyor bu aralar.
Kısa mı uzun video mu olsun, kısa mı?
Evet, gelin dışarıda oturalım biraz.
Kısa mı video olsun ya?
Evet, şu an beni göremiyorsunuz tahminen. Şimdi net görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bu arada evin dışarısını göstermemiştim ben size, değil mi? Bu şekil bahçe. Şu an. Böyle işte ya, neyse. Bu arada arkadaşım Baran'ın da köpeğini göstereyim ben size. Biraz yürüyeceğiz. Arkadaşım Baran'ın köpeği de şimdi göstereceğim. Ben videoyu durdurayım, orada açayım. Veya şu siteyi de görün. Böyle aşağı doğru uzanıyor. Aşağı doğru uzanıyor. Neyse. Hadi gidelim. Zaten şurası. Carlos. Hadi bu arada Carlos. Carlos. Şşt, şşt, şşt. Gel buraya gel. Carlos. Pişt. Hah, geldi. Hazır mısınız? Çok güzel. İşte bu. Baran'ın köpeği. Ne haber? İşte Baran'ın köpeği bu. Cane Corso diye bir köpek. Ee, böyle. Carlos. Ucu. Ha, bunu da sevebiliyoruz yani şimdi. Carlos. Bak hadi buraya bak. Neyse. Hadi görüşürüz. Ee, ben size şeyi de göstereyim. Bizim arka bahçeyi, yani kontesin tarafı. Daha rahat görürsünüz diye tahmin ediyorum. Şimdi burası da Barangil'in evi. Böyle. Bahçeleri. Bu arada burada burada bir köpek daha var. Bu bizim değil. Bunlara verdik. İşte bakın arkadan nasıl kızlar. Yiyeyim şunu ya. Şuna bakın. Neyse. Bu arada hemen dışarı çıkalım. Köpekler avlıyor. Şimdi ne yapacağız? Uuu bacağım. Evet, şu zevkle gözükmüyorum. O köpeği gösteremem çünkü çok vahşi bir köpek var burada.
Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Kontes'in açtı arkada. Kontes. Bakın. Bak bak bak. Bak gel gel. <laughs> Neyse. Ben içeri gireceğim. Kontes izin verir misin içeri girmeme? Hı? İzin verir. Tık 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 tık. Kontes çekil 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 çekil. Arkadaşlar bir ara gittim çünkü telefona vurdu Kontes. Kontes sakin ol kız. Gideyim ben. İniyor. İşte anlayacağınız bu şekilde yiyeyim. Kontes'in kulübesi bu arada. E buradan e, bütün arkadaşlarıma selam göndermek istiyorum. Eğer söylemediğim olursa kızmasınlar. Unutabiliyorum gerçekten. E, buradan Baran'a, Baran'a, e, Baran ikiye, Cengiz Berk'e, Doğukan'a, e, be, bizim sınıftaki bütün arkadaşlara, altı E'deki tanıdığım bütün arkadaşlarıma, altı D'deki tanıdığım bütün arkadaşlarım yani. Hepsine buradan göndermek istiyorum. Ee, size bir de şaka yapayım giderken. Bu gördüğünüz su. Bu gördüğünüz Kontes. Suyu alıyorsunuz. Bakın Kontes nasıl korkuyor. <laughs> İşte Kontes'in kaçışı. Drama. <laughs> Bakın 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 bakın. Sudan suyu hiç sevmiyor ve korkuyor sudan. <laughs> Tamam tamam tamam, üşürsün şimdi. Evet işte öyle. Ee, saçım yine bozuk. Kestireceğim. Bu arada bana abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. E böyle bir tur yapayım dedim. Hem köpeğimi de görmüş oldunuz. İşte kızımı. Bu arada şurada da liste var işte gördüğünüz üzere. Ee, çekil Kontes. Benden bu kadar. Yapacak bir şey yok artık. E, bu video çok uzun zaman gelir. Hadi bay bay.